Bizim Saltuk değil mi bu?
Ne yapmış ki bu Saltuk?
Bunu kafesli çadıra atın.
Ah Dündar ah.
Varıp emmime soralım Bamsı Bey. Zorba deyince gözünden anlarız iç yüzünü.
Ah Dündar ah. Yine sen mi çıkacaksın bu işin altından?
Hayırdır Boran? Neden yalnızsın? Osman nerede?
Beyim vazife peşindedir. Beni obaya yolladı. Bir yardımım dokunur diye.
O ne vazifesidir Boran? Asıl Osman'ım dara düşmesin.
Var git dedi Bamsı Bey. Gerisini kendinden öğrenirsiniz. Bey buyruğudur. Bana laf düşmez.
Haydi Bamsı Bey, gidelim.
Gündüz! Bamsı Bey durun hele.
Hayırdır yengem? Ne oldu?
Gündüzüm, Prenses Adelfa yoktur. Bala oba yakınlarına bakmaya gitti.
Oy oy. Boran sen tez yanına alpları alıp peşine düşesin. Haydi, haydi yiğidim.
Eyvallah bey.
Haydi tez, tez peşine düşesin. Heh.
Emmim boyunu aşan sulara dalmıştır Bamsı Bey. Biz görmezden gelelim. Bir hal çaresine bakalım dedikçe o azgınlığı hepten ele aldı. Yengem sen durasın. Biz bir varıp konuşalım.
Bulamazsın Gündüz'üm, bulamazsın. Ne Dündar Bey obadadır, ne Zöhre, ne de Aygül. Ne iş peşine düştüler bilmem. Lakin toz olup uçmuşlardır sanki.
Aranır bu Dündar, aranır. Lakin bu gidiş hiç de hayra alamet değildir.
Elbet dönüp geleceği yer burasıdır. Sakin olalım. Geldiği vakit karşısına dikileceğiz. Saltuk elimizde deyince bakalım ne edecek.
Yahu baba yadigarıdır. Emmimdir derim. Bu raddede zıt gider. Yazık. Billahi yazık.